Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Luna Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Luna'da güncel fiyat 1 dolar 75 sent seviyesinde arkadaşlar ve 1 dolar 82 sent seviyesinde olan direncin altında seyrediyor son 4 gündür. Geri çekilmenin boyutu 1 dolar 40 sent seviyesine kadar olma potansiyeli taşıyor şu tabloda arkadaşlar. Aşağıda tabii ki kademeli bir şekilde destek noktalarımız mevcut. Geri çekilmeler bu seviyelere kadar olma ihtimali taşıyor mu? Şu negatiflikte evet arkadaşlar. Fakat 1 doların potansiyel bir destek olacağını ben düşünüyorum. Ayrıca psikolojik bir destek olacağını düşünüyorum arkadaşlar ve 1 dolar seviyesi altına gideceğini sanmıyorum. Olabilecek geri çekilmelerde de 1 dolar altına iğneli olacağını ve hızlı bir şekilde tepki alıp tekrar yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Ayrıca arkadaşlar orta ve uzun vadede güven sağlanması durumunda gerçekten güzel fiyatlanmalara erişecektir Luna. Neden? Çünkü 127 milyon dolaşımda arzı var arkadaşlar. Total toplamda 1 milyar adet arzı var. Fakat dolaşımdaki arz sayısı 127 milyon adet. Maksimum arzı ise arkadaşlar maksimum arzı sınırlandırılmamış. Yani aynı Luna Classic'teki muhabbetin olma ihtimali önümüzdeki günlerde tabii ki olacak diye kesinlikle bir şey yok. Ancak olumsuz bir durum olursa şirket tarafında yeni Luna'ları piyasaya sürme ihtimalleri var. Bunun bilincinde olarak yatırımlarınızı yapabilirsiniz ve güven kaybı yaşandığı için de arkadaşlar fiyatlanmada birazcık Luna sıkıntı yaşıyor. Güveni sağlaması durumunda gerçekten bu arz adet sayısıyla güzel yükselişler yakalayacaktır. Tabii ki orta ve uzun vadede kesinlikle şu şekilde düşünmeyin arkadaşlar. Ben Luna'yı aldım, 10 gün sonra zengin olacağım. İşte düştüğü gibi geriye yükselecek modunda olmayın kesinlikle. Güzel fiyatlanmalar yaşanabilir. Çünkü dolaşan arz adet sayısı çok düşük. Fakat arkadaşlar belirttiğim gibi hayal kurmayın ve yatırımı yaparken de güven kaybı yaşandığı için Luna tarafında ciddi manada büyük rakamlara gerek yok arkadaşlar. Küçük rakamlarla da güzel paralar kazanabilirsiniz. Zaten ki bir yükseliş gelecekse arkadaşlar sizin yatırımınızın büyüklüğüne bakmaz. Küçük yatırımınıza bile gerçekten güzel kazançlar sağlatır.
Orta ve uzun vadede de Luna'da minimum 40, 45, 50, 55, 60 dolar seviyelerine kadar yükseliş yakalanma potansiyeli var. Bunu da bilin arkadaşlar. Çünkü arza endekslediğimiz zaman fiyatı gerçekten 50 dolar, 60 dolar az bile kalıyor Luna tarafında. Onun dışında arkadaşlar Luna için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.